Dost ve kardeş Lübnan'da bir kere daha bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Dostum Abdullah Bouhabib'e daveti için ve sıcak misafirperverliği için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü ziyaretimi Lübnan'a desteğimizi ifade etmek ve Başbakan Mikati'nin Türkiye ziyaretinin ön hazırlığını yapmak amacıyla gerçekleştiriyorum. Lübnan'ın egemenlik, güvenlik, istikrar ve refahına her zaman önem verdik. Sıkıntılarına acil çözüm bekleyen Lübnan halkı bölgesel pazarlıkların bedelini ödemek zorunda kalmamalı. Beyrut limanındaki patlamadan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'la birlikte hemen buraya Beyrut'a gelmiştik. Yaraların sarılması konusunda elimizden gelen desteği vereceğimizi söyledik. Katkımızı da yapmıştık. Lübnan'da altyapı ve üst yapı projelerin hayata geçmesi için Türkiye olarak elimizden geleni yapmaya hazırız. Bölgesel konuları da ele aldık. Suriye krizinden en çok etkilenen iki ülkeyiz. 2019'da Lübnan ziyaretinde yine o günkü Dışişleri Bakanı'yla ele aldığımız Suriyelilerin Suriye'ye dönmesi konusundaki işbirliğimizi hayata geçirme konusunda bugün mutabık kaldık. Diğer bölgesel konular hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Türkiye olarak kardeş Lübnan ve Lübnan halkının yanında olmaya devam edeceğiz.